Merhaba arkadaşlar. Bundan sonraki uzaktan eğitim sürecinde beraber olacağız. Öncelikle dersleri nasıl işleyeceğiz? Arkadaşlar sizlerden mutlaka bir elinizde kağıt, kalem, defterinizin olmasını istiyoruz. Ben burada ya da diğer hocalarımızla da aynı şekilde dersleri anlatırken mutlaka not almanızı isteyeceğiz. Daha sonraki süreçte biz konuları anlattıktan sonra ödevlendirmelerimiz olacak. Ödevlendirmeleri size verilen link üzerindeki EBA'dan şifrelerinizi alacaksınız. EBA üzerinden biz sizlere gerekli videolar, soruları atacağız. Oradan siz de o soruları çözüp tekrar bize geri dönüt yapacaksınız. Bu şekilde eğitim sürecini devam ettireceğiz. <clears throat> En son kaldığımız kimya dersi konusunda fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsetmiştik hatırlarsanız. Maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlere kimyasal değişimler, maddenin sadece şekliyle ilgili meydana gelen değişimlere de fiziksel değişimler denildiğinde bahsetmiştik. Şimdiki konumuz arkadaşlar maddenin fiziksel halleri. Maddenin fiziksel hallerinde bildiğiniz üzere doğada maddelerimiz sıcaklığa ve basınca bağlı olarak katı, sıvı ve gaz halde bulunabiliyorlar. Katı maddeler birazdan sırasıyla hepsinin özelliklerinden bahsedeceğiz. Katı maddeler en düzenli hallerdir. Biz bu katı maddelere birazcık enerji verdiğimizde sıvı hale geçerler. Sıvılar katılara göre tanecikleri arasındaki etkileşim biraz daha zayıftır. Boşluklar fazladır. Sıvı olan taneciğe tekrar bir miktar enerji verildiğinde gaz fazına geçerler. Gaz fazından sonraki halimiz ise plazma hali. Plazma ise daha fazla gaz moleküllerine enerji verildiğinde artık bizim yapımız plazma haline geçiyor. Bunları sırasıyla bahsedeceğiz arkadaşlar. Katılar nelerdir, sıvılar nelerdir, gazlar nelerdir? Bugünkü ilk dersimizde katılardan bahsedeceğiz. Daha sonraki derslerimizde sıvılar ve gazlarla devam edeceğiz. Daha sonra da plazmayı bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, doğada maddeler hem bu üç faz artı plazma fazı halinde bulunuyorlar. Bu fiziksel hallerde bulunan bu tanecikler değişik etkiler uygulandığında tekrar özellikleri değişebiliyor. Yani katıdan sıvıya, sıvıdan gaza bu dönüşümler olabiliyor. Mesela en çok evlerde ya da araçlarda kullanılan LPG gazlarda aynı şekilde aslında bir gaz idi. Bu gazlara bir basınç uygulandığında sıvı hale dönüştü LPG.
Liquid Petroleum Gas'den geliyor. Sıvılaştırılmış petrol gazları bir basınç uygulandığında bunlar sıvılaştırılıyor ve LPG'ye dönüşüyor arkadaşlar. Aynı şekilde <clears throat> gazları bir aynı şekilde basınçla uğraştığımızda aynı şekilde LNG dediğimiz yine sistemlere dönüşüyor. LNG ve LPG'ler ikisi de bir petrol türevi olan LPG'lerde propan ve bütan gazları sıvılaştırıldığında LPG'ye dönüşüyor. Evlerde kullandığımız doğal gazlar bir basınç altında sıkıştırıldığında sıvılaştırılıyor ve LNG dediğimiz sıvılaştırılmış doğal gaza dönüşüyor arkadaşlar. Şu anda da evlerde kullanılan bu piknik tüpleri ya da mutfak tüpleri, araçlardaki LPG sistemleri aslında bir gaz olan propan, bütan ve doğal gazın kaynağı olan metan gazlarının bir karışımı. Propanın molekül şekli, molekül yapısını merak edenler için hemen yazalım. C3H8, bütan da C4H10 halinde maddelerimiz. <clears throat> Evet, eğer biz havadaki bu gazları demek ki basınç uygulandığında sıvılaştırabildiğinden şimdi özetle bahsettik. Bu gazları özellikle sadece sıkıştırılabilen gazlar buradaki organik moleküller değildir arkadaşlar. Şurada olduğu gibi bir propan ya da bir metan değildir ya da bir organik olan diğer gazlar sadece sıkıştırılmaz. Normal şu anda soluduğumuz atmosferdeki havayı bile sıkıştırıldığında havanın içerisinde bulunan bir basınç uygulandığında, yüksek bir basınç uygulandığında havadaki azot ve oksijenler normalde gaz fazında idi. Bunlar da tekrar basınç altında sıvılaştırılabiliyorlar. Ve böylelikle havadan saf halde oksijen ve azotu sıvı halde elde edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi genel olarak bu maddenin fiziksel özelliklerinden bahsettikten sonra şimdi özelde katılardan bahsedeceğiz. Bugünkü ders konumuzun da içeriğinde katılar var.
Katılar <clears throat> maddenin enerjisini düşürdüğümüzde ortaya çıkan durum. Mesela bir buzu hayal edelim. Buz. Biz bunun enerjisini aldık, soğuttuk ve katı hale geldi. Bu buzlar ya da katı haldeki bu maddeler aralarındaki etkileşim arttığı için katı haldeler. Birbirlerine moleküller o kadar çok çekiyorlar ki aralarında hiç boşluk kalmıyor ve hareket edemiyorlar. Hareket edemedikleri için de katı haldedirler. Peki nedir bu katıların özellikleri? Katıların arkadaşlar belirli bir şekilleri vardır. En önemli özellikleri. Şekilleri vardır. Evet. Hacimleri vardır. Maddenin en düzenli halleridir ve tanecikler arasındaki çekim kuvvetleri çok fazla olduğu için gazlara göre çok daha büyüktür çekim kuvvetleri. O yüzden dolayı katıdırlar ve aralarındaki boşluk neredeyse yoktur. Bundan dolayı da bizim yoğunlukları biliyorsunuz arkadaşlar, yoğunluk eşittir M bölü V formülünü hatırlıyorsunuz. Buna göre aralarındaki boşluk en az olduğunda yoğunluklarda katıların en fazladır. O zaman katılarımızın yoğunluğu en fazladır. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Evet. Bu katılar arasındaki boşluk olmadığı için de çok çok az ve bundan dolayı da sıkıştırılamıyorlar. Maddenin enerjisi en düşük hali, çünkü biz soğuttuk, katılaştırdık ve burası önemli, sorularda sıkça karşılaşacaksınız arkadaşlar. Tanecikleri arasında sadece titreşim hareketi, şu titreşimi lütfen dikkat alın. Yani demek ki katı tanecikler bile aslında hareketli. Buradan şunu da anlıyoruz. Doğadaki hiçbir şey hareketsiz değildir. En katı gördüğümüz şeyler bile aslında bir hareket içerisindedir. Tanecikler, atomlar devamlı titrerler. Bulundukları yerde bile devamlı hareket hallerindedir arkadaşlar. Ve ısı aldıklarında da bunların fiziksel özellikleri de elbette değişecek. Biraz önce de bahsettik. Nasıl değişecek? Katılardan sıvılara doğru değişecek. Biraz daha enerji verildiğinde gaz faza doğru değişecek arkadaşlar. Şimdi katılar biz genel olarak ikiye ayırıyoruz. Amorf katılar ve kristal katılar. Amorf katılar ve kristal katılar. Kristal, amorf katılar zaten bir çeşit. Birazdan bahsedeceğiz. Camdır, işte tereyağıdır vesaire. Bunlardan bahsedeceğiz. Ancak iyonik katılar dörde ayrılıyor. Kristal katılar. Bunlar iyonik kristaller, moleküler kristaller, kovalent kristaller ve metalik kristaller. Şimdi hemen zaten bazı çağrışımlar da bulundu size. İyonik deyince hemen iyonik bir bağlı bir bileşik, yani bir metalle ametal hemen aklımıza geldi bile. Molekülerle kovalent arasındaki farkı birazdan daha detaylıca anlatacağım. En çok karıştırılan bu iki nokta. Birisinin erime noktasının çok düşük, birisinin çok yüksek olduğunu, aradaki tek farkın bu olduğunu söyleyeceğim ve buradan çağrışımla hepsini çözebileceksiniz soruları. Diğer önemli kristal türümüz de metal. Zaten metal adı üzerinde sadece metal varsa biz bunlara da metalik katılar diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelin bunları detaylıca bir inceleyelim. Amorf katılar nelerdir? Onlardan birazcık bahsedelim. Hemen aşağıda zaten şekilleri görmeye başladınız. Amorf katılar arkadaşlar, bunların belirli bir geometrik şekilleri yok. En önemli noktası bu. Hemen altını çizelim. Önemli olduğu için. Geometrik şekilleri yok. Amorf adı üzerinde. Yani atomlar arasında belirli bir yapı yok, belirli bir düzen yok. Rastgele istifleniyorlar. Ve bunların belirli bir erime noktaları yok. Arkadaşlar dikkat edin. Erime noktaları yok ya da sabit değil. Bunlar da en önemli nokta camsı geçiş noktaları. Yani bunu bir erime noktası gibi düşünebilirsiniz. Yani bir plastiği düşünün. Siz bunu ısı verdiğinizde direkt erimiyor değil mi? Şekli böyle yamuluyor, erimekle erimemek arasında. İşte biz bu noktaya camsı geçiş noktası adını veriyoruz. Bundan dolayı zaten şekilsiz anlamına gelen amorf katılar diyoruz biz bunlara. Neler? Camlar. Evet, cam. Siz bunu ısıttığınızda eğiliyor. Camsı bir geçiş noktası var. Lastikler, plastikler, tereyağı ya da evlerde anne ya da kız kardeşlerimizin kullandığı rujlar. Bunların hepsi amorf katılara birer örnek. Bunların arkadaşlar tekrardan söyleyelim. Erime ve kaynama noktaları sabit değil. Buraya dikkat edeceğiz. Bunlar ilk önce yumuşuyorlar, daha sonra akıcılık kazanıyorlar. Yumuşamaya başladığı sıcaklığa da camsı geçiş noktası adını veriyoruz arkadaşlar. Gelelim kristal katılara. <clears throat> Kristal katılar, bunlar da sıkıştırılamıyorlar, serttirler, belirli bir geometrik yapıları var. O yüzden dolayı zaten kristaller, bu kristali oluşturan atomlar, iyonlar veya moleküller düzenli bir şekilde istifleniyor. Mesela bakın şurada hemen yeşil renkte görülen bir geometrik yapısı belli olan bir kristal. Mesela bir tuzu, NaCl'yi hemen şeklini çizelim arkadaşlar. Yemek tuzu, evlerde de kullandığımız NaCl. Bunun aslında şu şekilde geometrik yapısı, bir örnek olsun diye hemen çizelim. Şu şekilde bir küpü düşünelim. Bu küpün köşelerinde şuralarda sodyum iyonları, şuralarda ise klor iyonları var. Sodyuma bağlı klor, klora bağlı sodyum, sodyuma bağlı klor, klora bağlı sodyum, sodyuma bağlı klor, klora bağlı sodyum. Evet. Yani biz bunu kodladığımızda sodyum iyonlarını noktayla gösterdiğimizde içi dolu bir noktayla, klor iyonlarında içi boş, bakın dikkat ettiniz mi? Kloru daha büyük yaptım, hemen buradan bir çağrışımda da bulunuyor. Klor eksi, sodyum artı idi. Eksi olan anyonların yarıçapı daha büyük, artı olan katyonların yarıçapı da küçük. Aslında burada da bir mesaj veriyorum size. Evet, mesela bir sodyum klorürün doğadaki yapısı böyle. Yani bir küpün içerisinde, köşelerinde sodyum ve klor iyonları şekilde görüldüğü gibi duruyor. Evet. Genel olarak geometrik düzene sahiptirler dedik. Tuz, şeker, elmas, naftalin, demir, bakır gibi katılar yine bu kristal katılara örnektir. Tanecikler arasındaki etkileşime göre de bunlar farklandırılıyor. İyonik, moleküler, kovalent, kristallik olmak, metalik olmak üzere dörde ayrılıyor. Şimdi gelin bunları tek tek inceleyelim arkadaşlar. İyonik kristaller. İyonlardan oluşuyor. Hemen artı eksi bir metal ve bir ametal aklımıza gelecek. Artı eksi iyonlardan oluşuyor ve aralarındaki bu elektrostatik çekim kuvvetinden dolayı tanecikler bu zıt kutuplardan dolayı birbirlerini tutuyorlar ve bu kristali oluşturan iyonların yarıçapları da bu kuvvete bağlı olarak değişiyor. <clears throat> İyonlar, bu iyonik kristallerin özelliklerinden birazcık bahsedecek olursak arkadaşlar. İyonik kristaller serttirler, evet, kırılgandırlar, erime ve kaynama noktalar çok yüksektir.
Sert, kırılgan, erime ve kaynama noktaları yüksek. Sodyum klorürü örnek vermiştik. NaCl'nin erime noktası yaklaşık olarak 801 santigrat derece. Bakın yani normalde bir evlerdeki ısıtıcının yaklaşık 3 katı kadarlık bir sıcaklık ortalama diyebiliriz. Evet, sodyum klorür katı halde elektriği iletmiyor. Ancak biz bunu suyun içerisine attığımızda suda iyonlaşıyor bu. Sodyum klorür suyun içerisine attığımızda sodyum artı suda ve klor eksi suda şeklinde iyonlaştığı için elektrik akımını iletiyorlar. Sadece katı halde suda değil, aynı zamanda biz bunu 801 dereceye kadar ısıttığımızda tekrar bu sodyum klorür artık sıvı hale geçiyor. Sıvı halde kendisini yeniden iyonlaştırdığı için yine suda iyonlaştığı için yine elektriksel akımı iletiyorlar arkadaşlar. Bunlar birim hücrelerden oluşurlar. Biraz önce çizdiğim o küp, her birine biz birim hücre adını veriyoruz. Ve bunlar da formüllerle gösteriliyorlar. İyonik bir bileşik oldukları için belirli bir formülleri var. Evet, gelelim moleküler kristaller. Evet, biraz önce bahsetmiştik. Ve moleküler kristallerde arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta neydi bu moleküller? Hemen aklımıza ametaller gelecek. Ve aralarındaki etkileşim Van der Waals etkileşimi olacak, hidrojen bağları olacak. Ve hemen örnek, zayıf bir etkileşim olduğu için erime noktaları ve kaynama noktaları düşük olacak. O zaman hemen şuraya hemen notumuzu alıyoruz. Moleküler kristal dediğimizde erime noktası düşük, kaynama noktası düşük olan moleküller aklımıza gelecek. Karbondioksit normalde gaz, direkt katılaşıyorlar. Katı halde eksi 78 derecede sonra gaz haline geçiyor. Su 0 derecede donuyor, 100 derecede buhar haline geliyor. Diğer organik moleküllerde olduğu gibi arkadaşlar. Demek ki aralarındaki etkileşim zayıf bir etkileşim ve erime noktaları ve kaynama noktaları düşük ise biz bunlara moleküler kristaller adını veriyoruz. Hemen şekerler, sular olduğu gibi. Evet. Kristalleri, evet, çekim kuvvetleri zayıf bahsetmiştik. Şimdi gelelim kovalent kristaller.
Evet, kovalent yapılı kristaller arkadaşlar dikkat edin. Erime noktaları çok yüksek. O yüzden dolayı hemen kovalent deyince erime noktası yüksek. Moleküler dediğimizde hemen düşük olduğunu hatırlayacaksınız. Örnek elmas. Bilinen en sert madde kömür, grafit, bor, kuvars. Arkadaşlar sorularda çokça göreceksiniz. Silisyumu gördüğünüz tüm seçeneklerin hepsinde erime noktası yüksektir. Elmas, grafit de buna dahil. Aslında karbonun hemen altında silisyum, periyodik cetvelden hatırlayalım. Dolayısıyla birbirlerini taklit ediyorlar. Bundan dolayı da çok daha yüksek bir erime noktası var. Elmas ve grafitlerde karbon atomları biraz daha farklı olduğundan dolayı elmasta tetrahedral dediğimiz düzgün dört yüzlü halinde, grafitte ise biraz daha bu fazlar, layer'lar var. Biraz daha farklı. Ancak geometrik yapıları bu birbirlerine sağlam bağlandıkları için aralarındaki kuvvet direkt kovalent karakterli bir bağ olduğu için arkadaşlar erime ve kaynama noktaları çok yüksek. Sadece dikkat edeceğiniz nokta burası. Bakın bir elması görüyorsunuz. Elmasın geometrik yapısı bir tane karbon atomuna, şuradaki bir tane karbon atomuna 4 tane molekül bağlı. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Tetrahedral şeklinde geometrisi şu şekilde. Bundan dolayı da çok sert, çok sağlam, aralarındaki etkileşim çok güçlü ve bundan dolayı da bunların erime ve kaynama noktaları çok yüksek arkadaşlar. Evet, gelelim son konumuz olan metalik kristallerden bahsedeceğiz. Evet. Metalik kristallerde hemen aklımıza gelecek zaten. Sadece metal atomları arasındaki oluşan kristal şekli.
Ve bu metaldeki en son yörüngedeki elektronlar, hatırlayın arkadaşlar, bu metallerden bahsederken bir elektron denizi gibi bahsediyorduk. Bu değerli elektronları, bu elektron denizindeki bu değerli elektronları metal atomu tarafından çok güçlü tutunamıyor. Çünkü istemiyor bu elektronları, vermek istiyor. Son yörüngelerinde az sayıda elektron olduğu için, okteti tamamlayabilmeleri için bunları habire vermek istiyor dışarıya. Bu verdikleri bu elektron bulutu diğer bir metal kristalleri arasında pozitif bir artı çekirdek içerisinde bir artı bir yük oluşturuyor anlık, öyle düşünebilirsiniz. Ve bu etkileşim oluşuyor işte. Bu elektron bulutuyla metal atomunun çekirdeği arasında bir etkileşim meydana geliyor ki biz bu etkileşime, yani elektrostatik çekim kuvvetine de metalik bağ diyorduk. Hatırlayalım. Bu metalik bağdan dolayı da metalik kristaller oluşuyor arkadaşlar. Bizim yani o zaman sorularda metal gördüğümüz her şeye sadece metal olacak ama hemen direkt metalik bağı işaretleyeceksiniz. Kafadan atıyorum. Bir demir katısı gördünüz, hemen metalik bağ. Bir alüminyum katısı gördünüz, hemen bir metalik bağ. Ancak bir karbon gördüğünüzde, bir karbon atomunu gördüğünüzde ise buna metalik bağ diyemeyeceksiniz. Çünkü karbonun bir ametal olduğunu, ancak bir altının bir metal olduğunu hemen hatırlayacaksınız. O bizim verdiğimiz kodları lütfen unutmayın. Ametaller nelerdi biliyorsunuz. Evet, şunu temsil olarak da gösterdiğimizde arkadaşlar şu şekilde artı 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 metalin çekirdeği. Metalin çekirdeğinin hemen üst tarafında bakın elektron bulutları var. İşte bu aradaki bu artı eksi çekimleri metalik bağı oluşturuyor. İşte eğer bizim atomumuzda metalik bağlar var ise biz bu tür etkileşimlere de metalik kristaller adını veriyoruz. O zaman tüm metal atomları metalik kristallidir denilebilir arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Lütfen bu dersimizi kaydetmeyi, sonrasında anlamadığınız yerleri size verdiğimiz bu sunumlarla da göreceksiniz. Tekrardan şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen sorulara bakalım.
Evet, kalsiyum ile klor elementleri arasında oluşan bileşik aşağıdaki katılardan hangisine bir örnek olarak verilebilir diyor. Arkadaşlar, kalsiyumun elektron dağılımını yaptığımızda 2, 2, 8, 8, 2 olduğunu hemen görüyoruz. Yani son yörüngesinde 2 tane elektron olduğundan dolayı kalsiyum artı 2 iyonuna dönüşüyor. Klor da 2, 8, 7 bir tane eksi yüklü iyona dönüşüyor. Bir tane elektron alıyor çünkü. Elektron aldığı için de eksi yüklü iyona dönüşüyor. Artı eksi kalsiyum artı 2, klor eksi 2. O zaman bizim bileşiğimiz burada hata olmuş. Kalsiyum Fe2 değil, kalsiyum Cl2 şeklinde bir bileşik oluşturuyor. O zaman burada nedir? Kalsiyumumuz metal, klorumuz da ametal olduğundan dolayı o zaman bizim yapımız iyonik bir yapı. O zaman bizim kristalimiz de iyonik bir kristal, iyonik bir katı diyebiliriz arkadaşlar. Başka bir soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi metalik kristal değildir sorusu var. O zaman biz az önce söylemiştik. Metalik kristal deyince aklımıza ne gelecek? Sadece metal atomlarına bakacağız. Şimdi burada elektron dağılımlarına baktığımızda neler var? Lityum, karbon, sodyum, magnezyum ve kalsiyum elementleri var. Hemen burada metal olmayanı bulacağız. Çünkü metalik kristallerdeki etkileşim sadece metal atomlarda var. Öyleyse biz metal olmayana bakacağız. Metal olmayan neydi? Son yörüngesinde 5, 6, 7 ya da 4 tane elektron var ise biz bunlara ametaller adını veriyorduk. Zaten bir kodumuz da vardı. Lütfen hatırlayın o kodumuzu. Ametaller şunlardır demiştik. Bir kodlama yapmıştık. Artı 7A demiştik. Hatırlayın, kükürt, oksijen, azotla başlayan. Onları lütfen hatırlayalım. Hiç bunları direkt 2 saniyede çözebilirsiniz. Kaldı ki o kodu hatırlayamadınız. Hemen elektron dağılımlarından bunları yapabiliyoruz. Mesela lityum 2, 1, birinci 1A grubunda, o zaman bu metal. Sodyum 1 ile bitmiş, son yörüngesi bu bir metal. Magnezyum 2 ile bitmiş, bu bir metal. Kalsiyum 2 ile bitmiş, bu bir metal. Karbon olmadı. Karbon bir ametal biliyorsunuz. Karbon, hidrojen, fosfordan hatırlayın arkadaşlar. Kükürt, oksijen, azot, karbon, hidrojen, fosfor. Bunlar artı 7A grubu. Bizim ametallerdi. Zaten direkt hiç bu elektron dizilimini yapmadan da çözebileceğiniz bir soru. Evet. Başka bir soruya bakalım.
Buna göre aşağıdaki taneciklerden hangisi bu özelliklere sahiptir diyor. Moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Katı halde moleküler kristallere örnektir. Katı hale geçerken hacmi artar. O zaman bize bu ne diyor arkadaşlar? Hemen bir moleküler bir kristalden bahsediyor değil mi? Yani bize hidrojen bağı varsa karbondioksitte apolar molekül hidrojen bağı yoktu. Bir demirde zaten metalik atom ve tereyağı amorf bir katı, iyonik bir bileşik, hemen suyun olduğunu, donduğunda da hacmi artan tek maddenin su olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki katılardan hangisinin yapısındaki tanecikler belirli bir düzende istiflenmemiştir? İstiflenmemiştir. Hemen ne demektir bu? Ama o zaman biz burada amorf olan bir yapıyı arayacağız demektir. Çünkü diğer kristallerin hepsi belirli bir düzeni vardı. Krom metal, metalik bir kristal, sodyum iyodür, bu da iyonik bir kristal, elmas hemen hatırladık. Bu su biraz önce şeklini çizdik ama plastik hatırlıyoruz. Bu amorf bir kristal, o zaman cevabımız hemen plastik olduğunu göreceğiz. Katılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Maddenin sıvı ve gaz hallerine göre daha düzenlidirler. Doğru. Taneciklerde sadece titreşim hareketi yaparlar. Evet. Isıtıldıklarında da hal değiştirirler. Bu da doğru arkadaşlar. Evet. Böylelikle dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Lütfen bu videoyu söylediğimiz gibi kaydedin. Anlamadığınız yerleri tekrardan çözün. Tekrardan dinleyin ve sorularınızı bize gerek WhatsApp'tan gerek EBA üzerinden sorabilirsiniz anlamadığınız konularla ilgili. Biz sizlere yine EBA üzerinden ödevlendirmeler vereceğiz. Oradan videoları, sorulu çözümlerini atacağız. Bu şekilde bu süreci bu şekilde yöneteceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esen kalın ve madem geldin dünyaya durma çalış kimyaya sözünü unutmayalım. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.